Bir kira sözleşmesinde beş yıl doldurduktan sonra ev sahibi lehine çok önemli bir hak doğar. Kiracı ile kira bedeli konusunda anlaşamayan ev sahibi önce zorunlu olarak arabuluculuk sistemini devreye sokar. Bu yolla da anlaşma sağlanamazsa sulh hukuk mahkemesine giderek kira tespit davası açabilir. Mahkemenin görevlendirdiği bilirkişi dava konusu taşınmazın kira bedeline ilişkin bir rapor hazırlar. Mahkeme de yeni kira rakamını karara bağlarken kiracının da eski kiracı olmasını göz önünde bulundurarak tespit edilen rayicin genellikle yüzde on ila yüzde yirmi arasında bir hakkaniyet indirimi uygular. Burada ev sahiplerinin atlamaması önerilen bir detayın da altını çizmek isterim. Kira sözleşmesi beş yılı doldurmadan bir ay kala önce mutlaka kiracılarınıza ihtar çekiniz. Bu zamanlamayı atlamazsanız dava sonuçlanana kadar ki geçen süredeki kayıplarınızı geriye dönük olarak kiracıdan tahsil edebilirsiniz. Davanın süresi değilse de sonucu aşağı yukarı belli olan davalarda ev sahibi ve kiracıların hakkaniyet esasları çerçevesinde orta yolu bulmaları önerilir.